Bugün akıllı aracımızı daha da akıllandırıyoruz. Malumunuz yerli gururumuz Togg'da fabrika çıkışı kayıt özelliği olmaması biz sürücüleri alternatif çözümlere yöneltiyor. İşte tam da bu noktada ben de Carlover A3 ile arabamın en büyük eksikliğini gideriyorum. Bu cihaz ön ve arka kamerasıyla tam bir güvenlik paketi sunuyor. Ön kamera 4K çözünürlüğünde 170 derecelik geniş açısıyla adeta hiçbir detayı kaçırmıyor. Arka kamera ise 1080p çözünürlük ve 140 derecelik açısıyla arkanızı güvene almanızı sağlıyor. Cihazın 3,2 inçlik bir ekranı var. Bu ekran üzerinden hem ayarları kolayca yapabiliyor hem de anlık olarak kayıtları izleyebiliyorsunuz. Kullanımı oldukça pratik ve menüleri gayet anlaşılır. Gelelim araç kameralarında olmazsa olmaz bir özelliğe: GPS. Carlover A3'te dahili GPS özelliği bulunuyor. Bu sayede kayıt esnasında hızınız, konumunuz ve güzergah bilgileriniz saniye saniye kaydediliyor. Olası bir kaza anında veya herhangi bir anlaşmazlık durumunda bu bilgiler yasal olarak elinizi oldukça güçlendirecek bir kanıt niteliğinde. Özetle Carlover A3 hem görüntü kalitesiyle hem kullanım kolaylığıyla hem de GPS özelliğiyle beklentilerimi fazlasıyla karşılıyor. Özellikle Togg kullanıcıları için, araçlarının güvenliğini bir üst seviyeye taşımak isteyenler için kesinlikle göz atılması gereken bir model olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvenli sürüşler.